Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yirmi altı otuz yazı inceleyeceğiz. Daha doğrusu bunun hakkındaki fikirlerimi e, söyleyeceğim size arkadaşlar. E, yazıcılar bu arkadaşlar. Şöyle bir şey. Aslında gayet güzel, kibar, e, çok hoş e, bir yazıcı. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Yazıyı aldım. Alırken de e, özelliklerine baktım. Farklı farklı sitelere gerekten yorumları okudum. Baktım özellikle en e, olumsuz yorumları okudum ki acaba bir kişi de iki kişi de olsa şikayet olan var mı? Ne gibi şikayetleri var? Ve halihazırda pek bir şeye rastlamadım. Bu da beni e, açıkçası yanılttı arkadaşlar. Vallahi tam bilmiyorum ama yani e, zaten kartuşlar tam dolu gelmedi. Muhtemelen yarının yarısının yarısı kadar bir şeydi. Çünkü yirmi otuz sayfa bir çıktı alamadım. Ayrıca bu çıktıları da taslakta aldım. Yani normal çıktı almadım. En kalitesini de almama rağmen otuz sayfa çıktı alamadım. Ve e, mürekkep bitti. Kartuşlar bitince e, kartuşları doldurmak için internette satılan e, kartuş dolum kitlerinden aldım. Ya daha önce zaten özelliklerine bakmıştım. Kartuşlar dolabilir yazıyordu. Neyse buraya kadar güzel aldım. E, kartuşları doldurmaya çalıştım. Doldurdum. Fakat bu sefer ne oldu? Yazıcı e, dolum yapılan kartuşları kabul etmedi. Yazıcı hata verdi, kabul etmedi. E, ne oldu? Yazıcımız çöp oldu. Çünkü iki tane kartuş aldı, almaya kalktığınızda zaten yazıcının fiyatı çıkıyor. Bilginiz olsun. E, içinden çıkan kartuşlar e, otuz sayfadan fazla almıyor arkadaşlar. O da en düşük kalitede. Normal alırsanız yirmi sayfa alırsanız ne ala. Yorumlar fazla aldanmayın. Bazı siteler e, şöyle bir e, artık kendi e, uyanıklık mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Çünkü ben de denedim. Benim de başıma geldi çünkü. Olumsuz yorum yazıyorsunuz, onaylamıyorlar yorumu. Ama bazı sitelerde var. Yorum ne yazarsanız yazın anında onaylıyor. Bu sefer mağaza iletişime geçmeye çalışıyor. Mağaza işte ne oldu? E, yorumu e, sildirmeye çalışıyor. Puanını yükseltmeye çalışıyor. Sizin mağduriyetinizi gidermeye çalışıyor. Sizden e, puan toplamaya çalışıyor açıkçası. Hepsi buradan e, öyle bir şey yok. Yorumlar onaylanmıyor.
E, bir daha işlerin artık çok e, nasıl hangi yorumlar onaylıyorlar, onlar da ayrı bir mesele. Kendi sistemlerine uyan artık nasıl bir şeyse hiç kimseyi kızdırmayacağınız, olumsuz bir şey yazmayacağınız. Ben de şunu aldım arkadaşlar. Diğer sitede mesela bu yazıcı vardı ama hepsi burada da fiyatı daha ucuz diye ve de e, dedim e, oradaki yorumlara bak, özelliklere baktım, aşağı yukarı aynı. Ben de hepsi buradan aldım. Almaz olaydım. Ne oldu sonuçta? Bu çöp oldu. Bir yazıcı almaya e, karar verdim. Araştırdım, inceledim. Hakikaten yani aldım. E, biraz kargoyla sorunlar yaşadım ama en sonunda geldi, teslim ettiler ve yazıcı gayet güzel. Bu da güya dolum, kartuşla dolum yapılan yazıcı ama maalesef kartuşlar dolum yapılamıyor arkadaşlar. Gerçek hayatta bu imkansız olmuyor yani. Orada özelliklerde yazmasına bakmayın. E, kartuşları e, yarıdan yarının yarısından daha az. Yani çeyrekten bile azdır muhtemelen. E, kartuşlarda dolum yapılıyor yazmasına rağmen hata veriyor. Kabul etmiyor. E, içine gelen kartuşlarla da en fazla otuz sayfa, hadi bilemediniz kırk sayfa alın. Fiyatını aldanmayın arkadaşlar. E, sonraki videolarda arkadaşlar size iki siteyi kıyaslayacağım. İki siteden kıyaslamasını, karşılaştırmasını yapacağım. Artık e, hangisinden alışveriş yaparsınız? E, ikisinden de ben şahsen şu an ikisinden de yapıyorum. İkisinin de artısı eksisi var. Onun için ikisinden de alışveriş yapıyorum. Ben de bu karşılaştırmayı daha sonraki videolarda yapacağım. Artık ben e, elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Siz de arkadaşlar e, incelememizi istediğiniz veya fikirleriniz, düşünceleriniz varsa bunları lütfen e, yorumlara yazarak bize paylaşın. Biz de muhakkak e, bunlara geri dönüş yaparız. Çünkü sizin e, görüş, düşünceleriniz, e, yorumlarınız bizim için çok önemli, çok kıymetli. Kanalımıza abone olmayı ve e, yanındaki bildirim, sağ taraftaki bildirim tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.